Oyun Cehennemi kanalından herkese selamlar. Bu videoda Top eleven savaşı etkinliğindeki sekiz takımın counter dizilişini ve yanı sıra taktik emirlerini paylaşacağım. Sol üstte birden sekize kadar her tur için numaralandırma koyacağım. İlgilendiğiniz bir aşama varsa o aşamaya sardırabilirsiniz. Son olarak da bir not düşelim. Yani bu sekiz maçta elimizden gelenin en iyisini, en mantıklı seçimleri, yani diziliş, counter ve emir taktikleri yapacağım. Kazanabiliriz de kaybedebiliriz de. Biz elimizden gelenin en iyisini yapalım. Gerisi oyunun matematiksel algoritmasına ve şansımıza kalsın diyelim. Ama biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. İlk maçımızdan Berlin'den başlayacağız. İnceleyerek başlayalım. Ortadan bir savunma sistemi var. Yani ortadan saldırmayacağız. Ki bu taktiği V stili counter'lar, V stili oynayacağım. Yanı sıra D L ve D R'si de zayıf. Hemen kadro üzerinden devam edelim. Dizilişimiz V stili olacak. Taktik emirlerimiz savunma. Her iki kanattan saldıracağız. Tercihimiz pas yönü karışık, açık, yüksek, normal, adam adama, kapalı şeklinde olacak. Yani ilk aşama olduğu için yenebileceğim bir takım. Takım. Ee, savunma, takım anlayışı savunma olacak ama hücum basacağım. Maçları da otuz kırk saniye aralığında ekleyeceğim. Zamanınızı almak istemiyorum. Uzun uzun eklemeyeceğim. Kazanıp kazanmadığımı da takip edebilirsiniz. İkinci rakibimiz Prag'dan devam ediyorum. Kadrosu üzerinden. Bu sistemin zayıf yanı kanatları. O da bize ortadan saldırıyor. Kanatlardan saldıracağız. Ve yanı sıra D L ve D R'si de zayıf diyelim. Hemen kadro üzerinden göstereyim. üç iki iki, iki tane de kanat, bir tane forvet olarak oynayacağız. Taktiklerimiz gene az öncekiyle aynı: savunma, her iki kanattan karışık, açık, yüksek, normal, adam adama, kapalı şeklinde olacak. Maç içinde yenebileceğim bir rakip olduğu için savunma çıkıyorum ama yine hücum basacağım. Dizilişimiz de bu şekilde olacak. Şimdi maça geçelim.
Geldik sıradaki rakip Viyana'ya. Viyana'nın kontrata V stili oluyor. Kanatları da zayıf gördüğünüz gibi. V stili oynayacağız. Dizilişimiz bu şekilde ve taktiklerimiz. Savunma her iki kanattan karışık, bu kısa da olabilir. Ben karışık tercih ediyorum. Çünkü etkinlikteki tüm maçlar ideal havada oynanıyor. Kontrata zorla açık oluyor. Yüksek, normal, adam adama kapalı şeklinde olacak. Şimdi maça geçelim. Tabii e, rakip yenebileceğim bir rakip olduğu için hücum basacağım. Şu an üçüncü aşamadayım. Ama savunma çıkacağım tabii ki. Sıradaki rakibimiz Zurich'e geldik dördüncü tura. Öncesinde şu oyuncuyu beraber alalım istedim. Sürpriz kutu açılışı gibi. Var mı bir şey yok. Rakibimiz V stili oynuyor. V stiline karşı da dört üç üç oynayacağım. Ortadan saldıracağım. O bana kanatlardan saldırıyor. Şöyle kadro üzerinden göstertelim. dört üç üç dizilişimiz. <clears throat> Şimdi taktiklerimiz savunma, ortadan kısa açık, yüksek normal, adam adama kapalı şeklinde olacak. Savunma da basabilirim, hücum da basabilirim ama savunma basmayı tercih edeceğim artık. Rakiplerim güçlenmeye başladı. Şu an denk bir rakibe karşı oynayacağım gibi. Hafiften daha güçlüyüm ondan. Şimdi maça geçelim.
Sıradaki rakibimiz Amsterdam. Amsterdam da V stili oynuyor. Bir önceki turdaki gibi diziliş ve taktiklerimiz aynı olacak. Yine de göstertelim hemen. dört üç üç oynayacağız. Taktiklerimiz de savunma ortadan kısa açık, yüksek normal adam adama kapalı şeklinde olacak. Maç içinde savunma basacağım. Bir sonraki rakibimiz Brüksel. Hemen kadrosuna bakalım. dört bir iki bir iki oynuyor. V stili bunu kontrolüyor. V stili oynayacağım. Gördüğünüz gibi zaten kanatları zayıf bir sistem. O bana ortadan saldırıyor. Ben ona kanatlardan saldıracağım. Şöyle göstertelim onu da hemen. Taktiklerimizde bir değişiklik var. Savunma her iki kanattan karışık, açık, yüksek. Burası bu sefer kolay yaptım. Çünkü rakibim güçlendi ve faul yapmak istemiyorum. O bana yapsın. Ben penaltı kazanayım, frikik kazanayım gibisine düşünüyorum. Adam adama kapalı şeklinde olacak. Şimdi maça geçelim.
Sıradaki rakibimize geçiyoruz. Bu rakibe karşı <clears throat> ikinci turda oynadığım, şöyle göstereyim. İkinci tur Prag turunda oynadığım diziliş, yani üç iki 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 üç iki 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 bir mantıklı duruyor. Ama oyun stilim devre dışı kalacağı için zaten kanatlardan feragat ediyorum oyun stilinden. Bir tane daha oyun stilinden feragat etmem beni <clears throat> işleri zorlaştırır. Onun için V stili oynayacağım burada. Taktiklerimse sert savunma her iki kanattan. Kısa tercih edeceğim. Rakibim zor. Pas kaybını minimuma indireceğim. Oyuna ortak olmak isteyeceğim. Açık, yüksek, kolay, adam adama kapalı şeklinde olacak. Top çalma tarzını kolay yapıyorum. Faul, free kick, kart görmek istemiyorum. Tam tersi bu şansları yanımda bulundurmak istiyorum. Şimdi maça geçelim. Ya öküz ya. Tsubasa attık. Hmm, kaçırması lazım. Kaçır. İşte bu. Hadi Töre yapıştır gel. Çok güzel. Kaçır lan. Kaçır, kafamız rahat olsun. Kaçıramadı. Muratkin yapıştır. Kaçır. Hadi kaçır lan. İşte bu be. Aslan yak, yıkma bizi. Yapıştır. İşte bu be.
Bir sonraki tura geçtik beyler şimdi. Real Madrid'e geldik ama öncesinde şunu bir beraber açalım. Ne verdi? Bir sonraki rakibimizden devam edelim. V stil oynuyor Real Madrid. Aynı önceki turlardan da dördüncü turdu sanırım Zürih'ti. dört üç üç ya da beşinci tur Amsterdam, o da dört üç üçtü. Bunda da dört üç üç oynayacağım. Kadro üzerinden göstertelim. Dizilişimiz bu şekilde. Taktiklerimizde değişkenlik var. Sert savunma, ortadan kısa açık, yüksek. Burası kolay olacak. Yine faul vesaire yapmayacağım. O bana yapsın. Adam adama kapalı şeklinde olacak. Maç içinde de komple savunma basacağım. Geriye düşsem de basacağım. Skor lehimde olsa da basacağım. Şimdi maça geçelim. Yemin ediyorum <laughs> çok ballı bir adamım, adamım ya. Şanslı bir adamım. Son maçımı izlediyseniz eğer çok güzel olaylar oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz etkinliklerin devamı gelecek beyler. Haberdar olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.